Erken menopoz kadınların genellikle kırk yaşından önce menopoz sürecine girmesi demektir. Bu durum yumurtalıkların normalden önce işlevini yitirmesiyle ilişkili. Belirtiler arasında düzensiz adet döngüleri, sıcak basmaları, gece terlemeleri, ruh hali değişiklikleri ve uykusuzluk var. Erken menopoz kemik yoğunluğunun azalması ve kalp damar hastalıkları riski gibi uzun vadeli sağlık sorunlarına da yol açabilir. Tedavi ve destek açısından hormon tedavisi önemli. Kalsiyum ve D vitamini kullanımı önemli. Sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz önemli ve psikolojik destek daha da önemli.